Merhaba, videoma hoş geldiniz. Pandemiden dolayı öğrenciler okula gidemiyor ve derslerine online eğitimlerle devam ediyorlar. Online eğitimleri takip edebilmek için öğrencilerin iki temel ihtiyacı var: İnternet ve bilgisayar. Bugün sizlere bir kredi kartı büyüklüğündeki bir elektronik kartla cebinizde taşıyabileceğiniz bir bilgisayarı nasıl yapabileceğinizi göstermek istiyorum. Bu kartın adı Raspberry Pi ve Raspberry Pi'ye gerekli yazılımları indirdikten, ekran, klavye ve bir fare takıldıktan sonra bilgisayar gibi çalışabiliyor. Raspberry Pi ile öğrencilerin online eğitimlerine her yerde ve daha kolay bir şekilde erişebileceklerini düşünüyorum.
Bu bir Raspberry Pi. Şurası elektrik girişi, HDMI girişi, ekran girişi, ses girişi, Ethernet girişi, USB girişi ve ekran girişi. Burası da GPIO pinleri. Ve GPIO pinlerinde 3 voltla GND'yi birleştirmeye dikkat etmeniz lazım. Yoksa elinizde patlar. Yani yanma falan gibi, onu söyleyeyim. Ondan sonra çevirdiğimiz zaman burada bir SD kart girişi var. Bu Raspberry Pi'nin çalışabilmesi için bir SD kart'a ihtiyacımız var. Bu SD kart Raspberry Pi'nin kodlarını saklıyor. Ve buna kodları yükleyebilmek için birazdan buna bir image flashlayacağız. Kısacası Raspberry Pi'ye bilgisayarın anakartı diyebiliriz.
Biraz önce SD karta bir kod indireceğimizi söylemiştim ve bunun için de bir image flashlayacağımızı da söylemiştim. O yüzden Raspberry Pi'nin resmi sitesine girip Raspberry Pi OS, yani Raspberry Pi'nin işletim sistemini indireceğiz. Onun için buraya gireceğiz. Bunu seçeceğiz ve download zip diyeceğiz.
Şimdi biraz önce indirdiğimiz dosyayı SD karta flashlamamız gerekiyor. Onun için de Etcher adlı bir program kullanacağız. Buradan o dosyayı seçeceksiniz. Zaten SD kartı otomatik olarak görüyor. Ve flash deyince kendisi yapmaya başlayacaktır. Birazcık uzun sürebilir ama ondan sonra olması gerekiyor.
Şimdi tamamlandı ve SD kartı Raspberry Pi'ye takacağım. Şimdi Raspberry Pi'yi kurmaya başlayacağım. Buradan dilini, ülkeni ve saat seçeneği, saati kurabiliyorsunuz. Ülkenin İngiliz, yani şu anlık burada kalması daha mantıklı çünkü sonradan internetle ilgili bir sıkıntı çıkabiliyor. O yüzden şimdilik bu kalsın, sonra da değiştireceğiz. Buradan yeni bir şifre isteyebilirsiniz. Yani yeni bir şifre yapabilirsiniz kendinize. Ben şu anda aynı kalsın, çok takılmıyorum. Yani aynı kalmasını istiyorum. O yüzden direkt Next'e basacağım. Buna gerek yok. Buradan internetinizi seçeceksiniz. Sonra da en sonunda hani update etmenizi istiyor. Bu biraz uzun sürebilir, bir saat sürebilir. Dersinize girebilmek için şuradaki seçenekten Google Chrome'a gidip size gelen davetiye linkinden dersinize bağlanabilirsiniz. Buraya cancel demeniz gerekiyor. Ondan sonra buraya Join from your browser seçeneğine tıklayıp isminizi yazıp Dersinize bağlanabilirsiniz. Eğer kamera takmak istiyorsanız bir webcam veya Pi camera alarak ve Raspberry Pi'ye takarak bir kameranız olabilir. Aynı zamanda kamerayı açabilmek için de Raspberry Pi Configuration'dan Interface'e gidip kamerayı enable etmeniz gerekiyor. Bu şekilde EBA, Zoom, YouTube veya başka programlara girip online derslerinize devam edebilirsiniz.